Hikmet dersleri, tecellileri okumak, kainatta mükemmel bir nizam ve ahenk içinde deveran eden hakimane fiiller, bir kadir-i mutlakın varlığını ve birliğini güneş gibi göstermektedir. Her şeyde ilahi isimlerin tecellilerini gören bir arif, dehşet verici gök gürültüsünde Cenab-ı Hakk'ın celal ve azametini, bülbüllerin ahenkli ve sürurlu namelerinde de onun cemal ve rahmetini müşahede eder. Dağların vakur sükuneti, dağların vakur sükuneti, denizlerin bir an bile susmayan hışırtısı ve ormanların uğultusu eşsiz bir fesahat ve belagat ile insana Allah'ın varlığını, birliğini, güzel sıfat ve isimlerini okutur ve kainatın sırlarını ona açar. Böylece saadet anahtarı olan imanı kuvvetlenir ve maddi ve manevi terakkiyatın anahtarı olan marifeti ziyadeleşir.